Evet kardeşim, evin çok güzel.
Hatırlıyor musun bu evi?
Nasıl aldın? Ne kadar aldın sen bu evi?
on bin T L'yi aldım. on bin T L. Hatta üç milyon T L'yi aldım.
Ha. Ben seviyorum bu evi. Küveti de var hem en sevdiğim.
Ben osuracağım.
Ve ışık da var, ışık.
Sıçıyorum lan, sıçıyorum. Bana bakma, sıçıyorum.
Rengarenk. Ya tamam, ben gidiyorum. İnsan bir haber verir tuvalet yapacağım diye.
İşe
Yusuf.
Bek abla gel gidelim mi?
Nereye gideceğiz? Azıcık Minecraft oynayalım Yusuf gel.
Yok lan.
Azıcık Minecraft oynayalım.
Yok açamamış, yatak yatak gel.
Ha?
Yatak.
Tamam.
Yatak nerede?
Burada.
Nerede?
Saat dokuz olmuş, daha yatacak mısın? Onda mı yatacaksın, dokuzda mı?
Şimdi dokuzda yatak.
Tamam hadi gel, saat dokuz yatalım gel.
Yok dur dur. Onda atmadık.
Sen bana arkadaşlık şeyi vermedin.
Yok yok biz bence on ikide yatak çünkü büyüküz değil mi? An değil mi?
Evet biz büyüğüz. O yüzden on ikide yatabiliriz.
Ha, üç, üç dakikamız var herhalde.
Hadi gel biraz Minecraft oynayalım gel.
Tamam bir abla.
Bana arkadaşlık vermedin ama maalesef.
Abla oynuyorum ben.
Arkadaşlık ver bana.
Tamam bak ablacığım hemen dur. Ben sana tıkladım. Tamam oldu mu?
Verdin mi? Ha tamam sağ ol.
Tamam.
Hadi Yusuf niye Minecraft oynamıyoruz? Buraya gel, orası projekt projektör. Orada bir şeylerini falan yaparsın.
Tamam bak abla oynuyorum ben.
Burada. Tamam.
Brookhaven oynayak. Bence.
Brookhaven mı oynayalım?
Ha.
Tamam bir dakika onu açıyorum ben şimdi o zaman.
Bence Minecraft.
Yusuf <laughs> çok fazla fikrin değişiyor. Şimdi Minecraft mı? O Minecraft mı sence? Minecraft şu. Bak. Bu. Bak bu. Yusuf.
Ha tamam pa aldım tamam.
Tamam. Yusuf yanıma gel. Yusuf yanıma gel. Çabuk çabuk. Zombi beni öldürüyor. Yusuf. Yusuf. Dur mikrofon da var. Mikrofon çalıştırdım.
Geldim. Geldim geldim. Ne oldu?
Oldu mu? Kazandık mı? Evet kazandık. Hadi gel gidelim.
Gel bakalım. Dur dur. Az kalmış biz bir dakikam var değil mi? Dur on ikide atacağız değil mi?
Evet. Yusuf gel biraz dışarıda çal- dışarı çıkalım.
Yok yok. Ben biraz yemek yiyek gel.
Sen mi yemek yapacaksın ben mi yapayım?
Ben yapacağım.
Tamam ben oturuyorum o zaman. Ee, fil şey yok.
Nasıl?
Televizyon yok. Yusuf bu evde televizyon yok. <laughs>
Bir abla dondurma mı?
Hmm, yok yemek yapacaktın en son. Yemek yapamaz mısın? Aa Yusuf senin lambalar da bir garipmiş he. Garip bir şekli var.
Bir abla nasıl ya yemek yapıyoruz?
Ee, ah. İlk öncelikle ellerini yıkamalısın. Fışık fışık fışık. Ellerini yıkadın. Suyu, suyunu içtin. Suyu kapat hemen direkt çabuk. Sonra dolaptan malzemeleri çıkar. Tamam bakalım neler varmış. Süt varmış. Ha, tamam şundan varmış. Şunu alıyorsun. Bu bir soda yaparsın. Süt alıyorsun.
Yok bir de dondurma. Dondurma alsana gel yek. Yemek.
Dondurma mı yiyelim?
Evet.
E, hani yemek yapıyordun?
Yemek nasıl yapılıyor ya?
<laughs> Tamam ben yaparım.
Neyse ben dondurma yiyeceğim.
Tamam biraz dondurmamızı yiyelim ondan sonra yaparız.
Saat on iki yatak gel bir abla.
Tamam.
Nerede? Şurada.
Yarın yemekleri ben yapıyorum tamam mı? Pankek yapacağım yarın.
Tamam abla sen dondun ha. Ya, yat.
Yusuf yatma şey yok ama neyse dur şunda yatak. Şurada yat var ya. Au. İyi geceler Yusuf. Tatlı rüyalar bebiş.
İyi geceler. Nasıl basıyoruz?
Piş, piş, piş.
Bir abla daha çok olsun. Tamam mı?
Tamam.
Uyan diyeceğim.
Uyuyacağız, uyuyacağız, uyuyoruz. Şşt. Piş, piş.
Bir abla benim.
Vah Yusuf.
Selamünaleyküm abla.
Aleykümselam. Acaba bu bir rüya mı?
Arkadaş olarak.
Yusuf rüya mı görüyorum? Seni görüyorum ve yeni bir evimiz var. Yusuf ben rüya mı görüyorum?
Yo.
Rüya görmüyor muyum?
Yo.
O zaman benim için <laughs> bir türlü gelemedim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> O zaman beni çimdiklesene.
Yok abla ben şey sana tıklayacağım.
Rüya görmediğimi anlamış olurum.
Her şeyde
Para istiyor musun kardeşim?
Ay.
Benim çok param var.
Evet. Tamam aldım.
Al sana vereyim.
Bakalım arkası dolu.
Al sana vereyim Yusuf.
Tamam bakalım ben almıştım. Sağ ol. Neyse.
<laughs> Ha dur arkadaş.
Olduk mu arkadaş?
O da arkadaş yaptım sen artık.
Tamam ben de arkadaş yaptım ben. Ama ben
Yusuf bu evde de televizyon yok ama bilgisayar var.
buraya ben dokunamıyorum. İşte ana şu, şuraya dokunabiliyor mu? Aa dokundum.
Hadi gel Yusuf biraz yatak ya gel.
Bakalım bak.
Biraz da dışarıda yatalım Yusuf. Hep dışarıda yatmak istemişimdir yıldızlara bakarak. Yıldızlar çok güzel değil mi Yusuf?
Bakalım on ikide yatak tamam mı?
Oğlum zaten yatıyoruz şu an.
<gasps> Yok.
Sabah saat dokuzda yatmamız lazım. Gel yat gel. Gel gel buraya yat.
Gel yatak yatak.
Burası senin evine ne oldu? Yarın mangal yapıyoruz Yusuf. Yarın burger yeriz tamam mı?
Tamam sen bana ikimiz yaparız. Tamam mı?
Tamam.
Bence de ya oraya yatamıyoruz. Hep durup burada yatsak değil mi?
Ee, burası biraz sıcaklasın Yusuf. Şuraya açayım diyeceğim de. Açılmıyor mu? Ha açtım.
Oh şuraya daha iyi bak şuraya daha iyi.
Yusuf suda mı uyuyacağız? Şaka mısın?
Ha, ocak mı?
Yok suda uyumam ben. Sonra uyurum belki.
Uf, çok çok dondum. Sabah olsun donmayız değil mi?
Evet.
Baksana ay gidiyor. Yere gidiyor değil mi?
Bakayım. E, Yusuf uyuyacaktık biz en son. Hadi uyu sus. Şşt.
Değil mi?
Evet. Şşt. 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 Şşt.
Piş.
O ay iyicene battı. Kardeşim uyanmadı daha. Neyse ben uyanıp kahvaltı hazırlayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Burger yapacağım. Burger. Sıcaklık. Nasıl açılıyor lan? Burger. Burger. Tamam burger. Şöyle.
Oo.
Oo, oo.
Ne güzel bugün. Bakalım neredesin?
Yusuf buradayım. Burger yapıyorum.
Abla ben altıda uyandım. Sen beşte değil mi? Sen beşte.
Yusuf sıcaklığı bin yaptım.
Sen beşte mi uyandın?
Evet.
Ben de altı. Ne güzel bugün.
Çok erken uyuduk. Evet çok erken uyandık.
Ne?
Dur ateşi kapatayım.
Okula gidelim. Okula geç kaldık.
Ne? Aa Yusuf! Ay Yusuf yanıyor! Yusuf! Yusuf yanıyor.
Söndürme
Nasıl ya? Nasıl söndüreceğim?
söndürme ateşini alacağım. Ben alacağım.
Çabuk söndür. Ateş şey nerede? Ben bilmiyorum ki.
Ben alırım.
Ay sıcaklığı bir daha bin yapmayacağım.
Ya ne yapıyorsun?
Sıfır yaptım sıcaklığı ya.
He tamam pardon Büyük abla. Ben de görmedim herhalde.
Tam biraz yüz yaptım şimdilik.
Gel Büyük abla okula geç kaldık.
E bir şey, bir şey yemedik. Dur. Şunları çıkartayım.
Çabuk çabuk yap. sekizde gidiyoruz.
Tamam tamam bitti. Aldım hepsini.
sekiz sıfır sıfır. Tamam gel gidelim.
Tamam gel. Dur orada yolda sana veririm. Şimdi yapıyorum ben yemekleri sana vereceğim.
Okul açık olabilir değil mi?
Ay Yusuf geldim.
Bakalım.
Ablacığım okul boş. Neredesin sen? Ha buradasın.
Ben buradayım. Ne yazıyor?
Gel.
Ne yazmışım?
Hiçbir şey yazamamışsın. <laughs> Buraya oraya random atmışsın sanki gülmüş gibi. Hmm, ders kimya olsun.
Büyük abla ben gidiyorum, gel gidelim.
Kimya. Hayır ders kimya olsun.
Büyük abla gel, derste yoklar gidelim.
Ünü, ünü iki.
Büyük abla derste yoklar, hadi gidelim gel.
Tamam gel gidelim.
Dur arabamı park.
Ama ya birazdan geliyorlar. Yusuf gel geliyorlar. Okul arkadaşlar geliyor. Neredesin Yusuf?
Yok o öğretmen değiller.
Olsun gel arkadaşlar geliyor.
Hayır hayır. Ben mi öğretmenim?
Tamam ben öğretmen olacağım. Öğretmen ben olacağım.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum hadi.
Ben öğretmenim ama.
Ben gidiyorum. Öğretmen olma. Seni seviyorum.
Tamam beni alır mısın? Hadi beni al.
Al Büyük abla.
Neredesin?
Bu araba. Mavi araba.
Tamam gel hadi gidelim. Yusuf ben dansçıyım aslında.
Bak herkes gidiyor.
Ben dansçıyım Yusuf.
Bir tanesi gidiyor küçük arabayla, gördün mü?
Gördüm biliyorum.
Üçlü gelecekler onlar. Günlük.
Hmm. Yusuf ben dansçıyım. Beni dans yerine bırak.
Hayır.
<laughs> Hayır. Şaka mısın? Evde sadece oturup duracak mıyız?
Hayır.
Yusuf, evde sadece oturup duracak mıyız ablacığım? Ciddi misin?
Ha bir de okula gideceğiz hep. Her zaman bir de pasta alacağız hep birlikte, tamam mı?
Hayır, ben dansçıyım. Yusuf, dans etmem lazım.
Hayır daha seni götürmem. Yoksa ben giderim o sıra.
Ben kendim giderim o zaman. Allah Allah. Yeter ya.
Gidersen gelemezsin evine.
<laughs> Beyefendiye bak. Neyse, ben yapacağım ben azıcık.
Araban, arabanla mı gelirsin?
Evet, arabamla gelirim.
Tamam bakalım. Yukarı üste baksana.
Bu arada biz karnımız aç, hiç yemek yemedik.
Yukarı üste baksana, çok güzel.
Aha.
Tırmandım. Gel bir. Üst çok güzel.
Biliyorum oraya. Neyse, gel üstü yemek yek o zaman gel.
Gel bakalım, bana versene bir. Bana tıkla.
Tamam, gel gel.
Bana tıkla da.
Gel şuraya.
Bana tıkla.
Dur.
Olmadı.
Al şunu. Ay.
Ha tamam, teşekkür ederim. Bir de bence hamburger versen, hamburger. Teşekkür ederim.